<laughs> Bugün yanımda Yalın Bineli var. Burası onun evi. Dün yapmıştım. Bak tabela yoku. Tabela yoku tabela. Üstte. Kapının üstünde. Diğer kapı.
Ha.
Diğer kapıla.
Ay salaklığının mutfağına.
Dur ben camdan bakacağım sana.
Abi bu chest'i ne yapacağım? Sandığa mı koymuşsun?
Bilmem.
Abi bari fıçı koyaydın ya.
Yaptık bir şey yok.
Fıçı nasıl yapılıyor? Dur bakayım.
Aa, boş ver ya, o kötü. Slab lazım iki tane. Abi <laughs> çakı.
Hiç yapma.
Neden?
Fıçı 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 fıçı. Fıçı fıçı fıçı.
Çakı diye değişti.
Oo.
Karanlık. Ama hiç güzel elinde tutunca bak böyle gözüküyor.
Oo.
Bak gibi gözüküyor.
Ama
Hiçbir şey yapma bence. Bak köpeklerim var benim, gördün mü?
ben ne yapayım köpeklerimi?
Seni yesinler mi?
Bana ne?
Köpeklerime vurma sakın. Onları gezdiriyorum sadece.
Ben demir pişiriyorum.
Sana vurdum ama sana saldırmasınlar şimdi.
Ay biraz duyulmuyor.
Dur bir dakika. Saldırma sakın.
Merhaba.
Saldırma sakın.
Abi ben bu chestleri ne yapayım?
İstediğin gibi yap. Şeyine koy.
Lan niye yaratıcı yaptın?
Yo.
Bir saniye yine yaratıcıya geçtim.
Biliyorum kurtlar saldırmasın diye. Vurdum ya sana. Vurma.
Tamam.
Yoksa saldırırım. Bak sopan da var ha.
Ya vurmayacağım.
Bak sopan da var.
Aa, o sopa taş şey değil mi?
Ne? <laughs> Bak.
Ay tahta kılıç. Oo, sopası var arkadaşlar.
Aynen sopam var.
Bakayım nasıl gözükecek. Hiç.
Arkadaşlar ben seni unuttum ya harbiden. Ben unuttum video çektiğimi.
Benim.
Ya yağmur yağıyor.
Evet, kendi videosunu unutuyor.
Bundan sonra abi yağmuru kapatacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Tamam mı?
Arkadaşlar kaç demir istiyorsun?
Ne? Sıfır.
Demir istemiyor musun?
Hayır istemiyorum.
Niye?
İstemiyorum oğlum, neden?
Tamam o zaman. Arkadaşlar ben demir yapıyorum.
Bak silahım da var ha.
Ha.
Ama çalışmıyor, bozuk.
Ha, çok güzel.
Tık tık tık. Tık tık.
Lan!
Ne var?
Demir kılıcım var. Git.
Benim de köpeklerim var.
Köpeklerini öldürürüm bak.
Ah tamam.
Onları git evine oturt. Sıçtığına
Ben evimin bahçesine oturuyorum ki.
Dur şuradan bir tane elmas kazma alalım.
Nereden?
Gösteren.
Göreceğiz bakalım.
Lan şaka yapıyorum ama. Abi hileleri etkinleştir yok değil mi?
Var. Ama yapma. Gözünü sevdiğim.
Tamam yapmayacağım. O kadar da kötü değil.
Hani lan demir kılıcı vardı?
Yapacağım.
Yapacağım.
Yapayım mı?
Bilmiyorum. Dur ben sana bir şey teklif edecektim. Ha sen kaç demir istiyordun bura?
0.
Ay işte. Ben 2 demir istiyorum. Kaç zümrüt?
Gel dışarıya.
Tam dışarıya geldim.
2 demir kılıç yapacağım biliyorsunuz. Beni öldürecek.
Bura bir zümrüte kaç demir veriyorsun?
3.
Kazık herif.
Hayır oğlum, bizim zümrüte 3 demir veriyorum.
İşte ben de onu diyorum ya.
4 demir mi vereyim?
Bence çok az veriyorsun. Ben almayacağım yani. Onu baştan söyleyeyim. Başkası alır mı bilmem.
Kim alacak oğlum?
Ne bileyim ben işte.
Dur ben demirleri sana ücretsiz vereyim.
Hayır. Evet.
Abi şu terakotalar nasıl yapılıyor ya?
Bilmiyorum.
Bir şey deneyeceğim kum kırıp.
Bro uyu bence. Köyden kırmadın inşallah.
Köyden bir tane. Yok koyayım. Abi suyun içinden kırdım.
Koy geri.
Koydum. Koydum.
Köyün malını çalmış olursun.
Ha? Abi bunlar benim kendi kumlarım.
Nereden topladın?
Dışarıdan. Cam yapacağım diye. Kır bakın. Ne oluyor? Çimento mu? Arkadaşlar nasıl?
Hiçbir şey olmuyor abi.
Beton nasıl?
Bilmiyorum. Al bırak kumlarını.
Kumlarımı geri ver bakın. Hadi uyuyalım. Ben uyuyacağım. Abi şu mutfağı da kötü olmuş. <laughs> Niye mutfak onu anlamadım.
Mor
Evet arkadaşlar, ben de yatmaya gidiyorum.
Arkadaşlar 15. seviye olanım Serhat'la
Var robot geliyor.
Hele şükür uyudu. Abi köyün dışına yapı yapmak senden mi yine?
Evet.
Abi köyün dışına yapı yapmak yasak değil mi?
Evet doğru o da.
İstediğim gibi yaparım.
Nereye?
Köyün dışına.
Hayır yasak bro.
Abi burası nere?
Abi orayı ben mi yaptım lan?
Evet.
Evet ben yaptım. Ama neden? Bir yerlere gidelim diye. Poh mu var? Al bak onu. Burası dönüş için oğlum. Buradan gideceksin.
Abi dönüş için olduğunu söyleseydin. Bu arada War Robots gelmesini istemiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyin.
Şerefsiz. Çıkıyor bu arada orası. Çıkar sokak yazıyor. Görmedin mi? Nereye gidiyorsun? Maden 2.
Maden 2. Burası mı?
Evet.
Dur ben o zaman biraz bir şeyler toplayayım.
Ben neden ormana gittim?
Canım istemiştir.
Gezeyim dedim. Haş.
O çakıl çıktı.
Hatırladım.
Çakmak taşı yapıp Serhat'ı yakabilirim.
Ya oğlum sen it misin?
<laughs> Ya yakmayacağım çünkü. Abi niye yakayım? Tahta kılıcım var. <laughs> Bu arada Serhat'ın sopa dediği tahta kılıç. Gördünüz siz de. Abi maden 2'ye gireyim mi?
Sopa bu. <laughs> Bu da beyzbol sopası. Oh.
Evet, beyzbol sopa.
Ölüyorum. Tamam ölmüyorum. Aa burası maden 3. Ama boş ver.
Hayda.
Boş ver, boş ver.
Abi maden maden maden.
Tamam boş ver, boş.
Sıktı.
Madenci olmak da. Oo demir.
Demir. Elmas çıksa ne dersin?
Oo elmas.
Hiç elmas buldun mu?
Hayır.
Ben buldum. İlk bulduğumda 5 tane bulmuştum ve ağlamıştım. Sevinçten.
Aha.
Hı.
Burası neresi? <gasps> Lav var.
Evet, ne olmuş?
Demek ki
Hayır. Elmas yok.
olabilir ama.
Lav havuzu olması lazım oğlum. Uy, ben eve dönüyorum. Biz eve dönüyoruz. Evet, biz eve dönüyoruz.
Ay ne kadar büyük bir şey.
Ya. Burası sen nereye gittin? Maden 2'ye mi gittin?
Evet.
Hı.
Görüyorum. Allah.
Yapacak bir şey kalmadı galiba.
Neydi?
Burada. Yavaştan videoyu bitiriyoruz.
Niye?
Abi yapacak bir şey kalmadı. Ne yapacağız oğlum başka?
Arkadaşlar video bitmesin. Bitmesin. Like atın. Bitmesin.
Ama bitecek. Yani bitiyoruz. Bura. Yavaştan sonuna geliyoruz.
Tamam o zaman ben madende elmas bulmak için yavaştan ilerliyorum ama hileleri etkinleştir var değil mi?
Videonun. Aynen.
Kill çekeceğim çünkü.
Aynen. Bilmiyorum. Bakayım. Dur. Hileli etkinleştir yokmuş burada.
Harbi mi?
Harbi.
Dur bakayım. Olsun. Abi kaldım burada bu arada şu anda ben.
Çekeriz. Hadi görüşürüz.